18. yüzyılın ortalarında 1740'lı yıllarda yaşamış olan çok önemli bir paşamız var. Hekimoğlu Ali Paşa. Adı Ali. Ali olduğu için genellikle kitabelerde Hazreti Ali'ye atıfla pek çok çeşme yaptırmış, kitabelerini yazdırmış, hayırsever bir paşamız. Bu paşamızın çok güzel bir çeşmesi Dede Efendi'nin evinin hemen karşısında Sultanahmet'te. Bir tanesi de burada. Burası Gazi Atik Ali Paşa Camisi'nin hemen külliye duvarı. Bu duvarın üzerinde güzel bir çeşme olarak normalde Gazi Atik Ali Paşa Külliyesi ta 16. yüzyılın başlarında, 1500'lerin başlarında yapılmış olmasına rağmen bu çeşme daha sonra buraya ilave edilmiş. Şimdilik tutalım bunu. Ne yapılmış bu çeşmede? Çeşme kotun yükselmesi neticesinde bakın artık iyice aşağıda kalmış. Normalde bunun bel hizasında olması lazım yani. Ama hala akıyor olması bizim için bir şans. Çünkü pek çok tarihi Osmanlı çeşmesi malumunuz akmıyor. Çok güzel bir kitabesi var. Kitabesini birlikte okuyalım. Şöyle diyor. İçebilirsiniz orada. Bu kitabelerin boyaları yenileniyor. Mesela geçen geldiğimiz zamanlarda eskimişti, çok rahat okunmuyordu. Şu an hazır boyaları yenilenmişken bir daha bakalım. Bakın şu altın rengi boyalar yenilenmiş hali. Şöyle diyor. Fi sebilillah bu abı safdan nuş eylekim. Nuş eylemek içmek demektir. Eski Farsçadan gelmiş bir kelime. Fi sebilillah Allah yolunda bu abı saftan, bu temiz sudan, ab malumunuz su demektir. Nasıl iç? Aynı tesnim-i zülal menbaı dilcu gibi. Yani öyle bir su ki bu sudan içerken şuna benzet. Gönül çeken bir kaynak, dilcu gönül çeken, menba kaynak demek ve sanki aynı tesnim-i zülal, tertemiz cennetin tesnim adı verilen gözesinden su içiyormuş gibi iç. Gibi dedi bakın. Oldu cari, payı ab asa bu tarihi selis, tasıyla iç Kevseri Cudu Ali'den su gibi. Şimdi burada tarih düşürülürken hem çeşmeyi yaptıran Ali Paşa'nın ismine bir gönderme hem de Hazreti Ali'nin kendisi cennetlik bir adam olduğu için, cennetlik bir din büyüğü olduğu için bakın şair tarihini şöyle düşmüş, diyor ki tasıyla iç Kevseri Cudu Ali'den su gibi. Sanki Hazreti Ali'nin cömertlik Kevserinden bir tasla su içiyormuş gibi iç. Dolayısıyla bakın şiir, yani normalde basit bir çeşme onarımı, bazen bakıyorsunuz küçücük bir çatı onarımı yapmış, bir binanın çatısını onartmış, o onarımı şiirle anlatmış. Bu Osmanlı geleneği harika bir gelenek. Dolayısıyla burada bir çeşmenin inşası bize Dilcu gibi, su gibi kafiyeleriyle de oldukça hoş bir şiir olarak burada çeşmenin alınlığını süslemiş. Çeşmenin alınlığında bu güzel kitabe bu sebeple yer alıyor. Bizi 18. yüzyıla götürüyor. Burada hicri olarak tarih yazılmış Ali Paşa Çeşmesi'nin.